Herkese merhaba arkadaşlar. prototürk nokta com için hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Hard Space sorunundan bahsetmek istiyorum. Ee, aslında sorunu şöyle anlatayım size. Normal şartlarda H T M L sayfamızda mesela ben şöyle Tayfun Erbilen yazayım ve buraya istediğim kadar boşluk koyayım. Ne olacaktı? Sadece bir tane boşluk gözükecekti, değil mi? Ee, bunu aşmanın yolu neydi? Şöyle N B S P diye bir karakterimiz vardı. Non-Breaking Space diye. Ve bu şekilde ben ne yapabiliyordum? Birden fazla boşluk koyabiliyordum. Şimdi buraya kadar her şey okey. Fakat bu N B S P'nin oluşturduğu karakteri klavyenin kısa yoluyla oluşturmak istediğimde şurada hemen bakalım. Mesela macOS için Option Space tuşuyla oluşturuyorum. Normal Space değil de, yani şununla yapmayacağım. Bu normal space. Option'a basıp Space'e basıyorum. Yine Space'den bir farkı yok gibi gözüküyor, değil mi? Kaydettiğim zaman şu an gördüğünüz gibi ne oldu? Bu hard space. Bunda okey miyiz? Tamamız. Şimdi problemimiz nerede başlıyor? Problemimiz şurada başlıyor dostlar. Şimdi bir tane formumuz olsun, tamam. Metodu da e, post olsun. Sadece bir tane input alsın bu. Username adında ve bir tane de gönder butonumuz olsun. Submit gönder. Ve şurada postları aldığım bir fonksiyon tanımlayayım ben. Function post diyorum. Name'ine göre alacağım. Ve eğer bu postum varsa benim ve o zaman postumu şöyle yapayım bir. Post name ve e, boş değilse bu post, geriye bu postu döndür. Ne ile? E, hatta şöyle yapalım. Trim ile kontrol edelim boşluklar olup olmadığını, değil mi? Ve geriye bu postumu döndürsün. Diğer türlü de return false olsun. Yani herhangi bir şey yazmama da gerek yok. Otomatik olarak zaten bir şey dönmüyor. Şunu kontrol edebilirim o zaman. If post username dediğimde ben eğer kullanıcı adım, yani username adında bir post değeri varsa bunu bana gösterecek ve ben de burada divlerimin içerisine diyeyim ki işte kullanıcı adı eşittir bizim yazdığımız username neyse artık onu buraya yazdırayım. Şimdi buraya kadar her şey okey. Hemen bakalım, testimizi yapalım. Şimdi gönder diyorum. Boş gittiği için ya da space ile yapıyorum. Boş gittiği için bir şey gözükmüyor. Ama test yazıp gönder dediğim zaman kullanıcı adım test dedi ya da test boşluk test diyelim. Yani bu şekilde gönderiyor. Sıkıntı yok. Boşluk yaptığımda göndermiyor fark ettiyseniz. Fakat eğer hard space yaparsam, yani buradaki macOS'un kısa yoluyla e, Option Space. Windows'taysanız da Alt tuşuna basılı tutuyorsunuz. sıfır bir altı sıfır ya da Alt tuşuna basılı tutup iki beş beş şeylerine basıyorsunuz. Bu da size o karakteri oluşturuyor. Yani ben Option Space dedim bir tane ve gönder dedim. Problemimizi anladınız herhalde. Halbuki boş bir karakter gönderdim. Yani yine space karakteri gönderdim. Dolayısıyla boş. Kullanıcı adının böyle bir boş karakter olma ihtimali yok. Ya da herhangi bir sitede yorum yapma bölümünün mesela. Şimdi bu problemleri hemen benim sitede görelim mesela. Bakın mesela ben şuraya e, boşluk yapıp cevabı ekle diyeyim. Ha, önce üye girişi yapın diyor. Bir saniye. Hemen bir üye girişi yapayım. Giriş yap diyelim. Evet. Şimdi mesela boşluk yapıp ben cevabı eklediğimde zaman eksik bir şey mi var hayatında diyor. Normal bir tane boşlukta da aynı şekilde. Yani boş kabul etmediğimi varsaymışım ben bunu yazdığım dönemlerde. Ben bunu iki bin on üçte mi yazdım? iki bin on dörtte mi? iki bin on ikide mi? Emin değilim. Ve sonuç olarak ne oldu? Ben şimdi Option Space ile, yani Hard Space kullanırsam burada ben bomboş bir mesaj ekledim. Benim arka tarafta yapmış olduğum kontroller falan filan hepsi yalan oldu. Ee, dolayısıyla bu ders bittiğinde yazdığınız sistemlere gidip bir hard space karakteriyle işlem yapmayı deneyin. Eğer veri tabanından işte mesela kullanıcı adını at, diyelim ki veri tabanına bakıyorsunuz var mı yok mu diye. Hard space karakteri muhtemelen yoktur. Ee, ama ona özel bir U R L oluşturmaya çalıştığınızda belki P H P tarafında ya da işte veri tabanı tarafında bir hata alacaksınız. Yani ya bunu deneyen kişi hatayı alacak. Eğer hatalar da gözüküyorsa bu sisteminizde açık yaratabilir. Bunu bir de Twitter'da görelim. Bakın Twitter gibi bir site bile ne yazık ki bunu, e, her yerde olmasa da belli yerlerde kontrol etmemiş. Mesela benim şu an profil düzenleme, şey profil düzenleme diyorum. E, açıklamam bu şekilde, tamam mı? Ben şimdi profil düzenle diyorum. Normalde istediğiniz kadar, bu arada şunu kaybetmek istemiyorum ya, şu dursun da. Normalde istediğiniz kadar böyle, e, normal space, yani boşluk oluşturun, tamam mı? Kaydettiğinizde o bomboş hale geliyor. Ama başa mesela bir tane şöyle yapın, yazın, tamam mı? Ve devam etsin, devam etsin, devam etsin, devam etsin yine aynı şekilde. Şimdi bir testimizi yapalım. Ne oldu? Olmadı. Niye? Sonda da bir karakter olmasını bekliyor şu an, tamam. Onu da hemen yapalım şimdi.
Şöyle oluştur oluştur dedik. Şunu kopyalanmayayım. Ulan <laughs> sona karakter koymayı unuttum, lanet olsun. Devam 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 devam. Son karakterimiz nokta olsun. Sileyim bunu. Şimdi alan kaybettim neyse ya. Şimdi bu normalde aslında sıkıntı yok. Bu sonun önünde ve sonunda nokta olmasından dolayı bunu yaptı. Aslında bunu bile kontrol etmesi gerekir. Bu kadar boşluğa niye izin veriyor bilmiyorum ama ben önüne yine hard space koyayım. Yani option space dedim. Aşağıya yine option space koyayım. Bunu kaydedeyim. Yine kaydoldu. Şu an bomboş bir sayfam var. E ne oldu? Bütün o kullanıcı deneyimi gitti. Adam böyle üzerime gelip baksa bu kim diye böyle bir boşluk açılıyor. E, bunu da göstermiş olduk. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Bunu çözmemiz için bakın şurada bize hex değerini vermiş U T F sekiz formatında. C iki A sıfır. Eğer şöyle yaparsam ee, str replace ters slash x dedim. Hex kodu yazacağım belirtmek için. C iki dedim. Sonra ters slash x dedim. A sıfır dedim. Bunu normal yani şey null'a, yani direkt bunu değiştiriyorum. Neyle? Hiçbir şeyle. Siliyorum bunu direkt. <laughs> Şimdi bir testimizi yapalım. Şimdi normalde zaten şunlar olmayacak. Şimdi option space yapıyorum ve gönder diyorum. Gördüğünüz gibi problemimiz ortadan kalktı. Artık ne yapabiliriz? Bunu kullanmaya başlayabiliriz. Bunu normal şartlarda şöyle tek tırnak içerisinde yazarsam ne olur? Bakalım. Gördüğünüz gibi işlemez. Çift tırnak içerisinde yazmayı unutmayın. Bunu global olarak da direkt şey yapmak isterseniz, bütün post ve get değerlerinizi uygulamak isterseniz yine array map'i kullanabilirsiniz. Post diyelim. Geriye de ne yapacağım? Şu şekilde post şeklinde geriye döndüreceğim. Bu şekilde global olarak uygulamış olurum. Yani ben şunu kaldırıp testimi yaptığımda hemen bakalım. Ulan nerede hata yaptım ben? Ha. Şurada bir hata yaptım, evet. Boşlukta çalışmıyor. Option boşlukta da yine çalışmıyor ama herhangi bir şey yazdığım zaman da başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar evet, buna göre kendi hazırlamış olduğunuz zamanında yazılımlarınızı bir kontrol edin. Herhangi bir problem yaşamayın. Ve ee, Prototürk'te de burada denemeyin. Çünkü bu içerik için bıraktım. Bu içerikten sonra da artık çalışmayacaktır. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.